Değerli arkadaşlar, kanalımıza hepiniz hoş geldiniz. Ben Yılmaz Çelik, Kayseri Develi, Gümüşören Köyü'nden hepinize saygılar, selamlar. Bugün köy işlerinden balya yükleme yapacağız arkadaşlar. Tarlaya geldik. Balya satın aldık biz buradan. Ali abimden gösteririz birazdan size. Şöyle tarlada başka yükleyenler de var. Sedat abim. Onların yanına doğru gidelim, buyurun beraber. Sedat abim kolay gelsin. Bir bak bize ya. Ne örüyorsunuz?
Bakayım Yılmaz'ım. Vallahi gördüğün gibi Yılmaz'ım çalışıyor ya.
Şu yakışıklı senin oğlan mı?
Yok bu benim yeğen olur, abim oğlu olur.
Selahattin abi mi?
He.
Ha, ben ona sordum da gene unuttum.
Yavaştan yavaştan. Bu da abim oğlu olur.
He.
Yavaşla. Zafer.
Zafer'i tanıyorum da bu yakışıklı geçen gördüm daha.
Bunu tanımıyor musun?
Zafer mi, kolay gelsin.
Sağ ol abi.
Ne yapıyorsun? Kötü işlerle mi uğraşıyorsun?
Vallahi kötü işler.
He? Kötü işler mi?
Tam bir kötü işler.
Şu öndeki Sedat abimin değil mi şu yakışıklı? Onun adı ne?
Soner.
Soner. Biz de yükleyeceğiz de.
Öyle mi? Çünkü abim demek kızıyor değil mi? Balya maldılar diye.
Babam mı?
He?
Kızmaz da şimdi boş gidersek ona kızar. Ali abim de bana kızıyor şimdi. Hadi gayrı diye, uğraşma diye.
Öyle mi? <laughs> Ya hadi gidelim işine bak.
<laughs> Şimdi de yonca sahipleriyle beraberiz değil mi? Ali abi size kim derler?
Bize Hacı Hasanlar derler. Toy bıyıklardan.
Oğlum durun.
Siz de toy büyüklerdansınız değil mi?
Evet, bize toy bıyıklardan.
Yukarıda da Mustafa var. Bir biçmeye kaç tane satıyorsunuz?
Verime göre değişiyor. 500, 400, 600 o aralarda çıkıyor işte.
Şimdi izleyenler isterlerse var mı balya Mustafa Ali abi?
Diğer biçimlere inşallah olur.
Olur değil mi?
He.
Bundan sonraki biçimler de var.
Bir de kaçtan veriyorsunuz onu da söyleyin de bilsinler.
Valla 25 liradan gidiyor bu yıl, piyasa öyle.
<laughs> Öyle mi?
Evet.
İyi bakalım.
Ama balyalarımız
Kaç kilo?
25 ile 30 kilo arası. Öyle hafif balyalardan değil.
Zaten bizim köyün balyası meşhur ya.
Evet.
Yonca balyası.
Ya şöyle yakından çekersem yapan arkadaş da gayet güzel yapmış. Bıçakları da güzel.
Kitap gibi değil mi?
Kitap gibi çıkartmış.
Şöyle.
Haşpaylı balya.
Haşpaylı makine yapıyor bunu yani.
Neyle?
Kesiyor haşpay. Kesiyor yoncayı. Bazıları da kesmeden sadece dürüyor.
Kesiyor. He.
Onlar az alıyor. Yani onlar 18 kilo 20 kilo arası geliyor. Ama bu şekilde 30 kilo 35 kilo bile basabiliyor makine.
Bazen değil mi? Genelde 25-30 kilo arası değil mi?
Yani genelde bizimkiler 25-30 arası oluyor.
He.
Ama ilk biçimde Uğur bir yaptı 35-40 kilo arası vardı bazıları.
<laughs> Sizi zarara mı uğrattı?
Ya zarar uğratmak mesele değil de yüklemesi de bir sıkıntı yani.
<laughs> Kalkmıyorum yerinden.
Yerinden kalkmıyor ya.
İyi. Hadi size kolay gelsin abi.
Ha, teşekkür ederiz, sağ olun.
Kulaklar içindesin. Uğur abiye her zaman söylerdim şunu insan kaldıracak şekilde yap diye. Her seferinde ağır yapıyordu. Gerçi Selçuk da ondan pek geri kalmıyor da.
Selçuk abi biraz daha şey yapmış ya.
Güzel güzel. Selçuk da güzel yapıyor.
Dağılmıyor. Baksana kitap gibi. Hadi kolay gelsin abi size.
Sağ olasın.
Lan acayip motoru görmüyor musun? Adam öldürdü beni ya.
Sedat abi ekibin sağlam değil bak. Çalışmıyorlar.
Ya bırak sen Allah'ını seni.
Sinirlendireyim ırgatlarını biraz.
Öbür dirgenden çalışıyor maşallah ya.
He?
Dirgenden çalışıyor.
İyiler maşallah, iyiler iyiler. Ama biz sizden daha erken yükledik, görüyor musun?
Ora kaç balya?
75.
Ora.
He. Bura? Zafer kaç balya bura?
Bura 86 oldu abi.
He?
86.
86 toplamda.
9 8 sıra.
8 sıra. Ama romunuzun yüksek olması yoruyor sizi ya sanki, değil mi?
Açılmıyor kapaklar o yüzden.
Açılmıyor ya. Yoksa gençler iyi çalışıyorlar ya. Zafer burada.
Ağır abi, çok ağır ya.
Şu delanının adı neydi unutuyorum hep.
Rahmi.
Rahmi bak lan. Selahattin abimin oğlu. Sedat abim yukarıda. Bir de komşuları var.
Okan.
Bu Okan değil mi?
Okan.
Okan adını unutuyorum. Bir de Okan'ımız var burada. İkisi de çalışıyorlar. Bir de bu ufaklığın adı ne? Soner. Sana ne yaptırıyorlar yeğenim?
Motor sürdürüyorlar.
Motor mu sürüyor?
Ha, bu da boş boş ha.
Yok canım.
Ha? O da sizde.
Kim onun dedesi ya?
Emre.
Yok canım.
Ha?
O bizdenmiş ya. <laughs> Demirel Baba onun dedesiymiş ya. Gençler dirgenle yüklüyorlar. Daha profesyoneller.
Dön dön dön.
Bu işler kötü işler ya. He? Okan.
Alıştık gayrı ya.
Kötü işler bu işler ya.
Kötü işler de yapacak bir şey yok.
İyi abim, size kolay gelsin. Hadi Allah'a emanet olun. Gençler kolay gelsin.
Hadi bak beyime yüklerim. Hadi dön Allah var ya. Bunlar çok yumuşak ya.
Çok yüksek. Arka boş ya.
Bence üst sırayı alın da arkaya yamayın şurayı ya. Yakışıklı olur.
Yalnız ya. Çok da çekiyorlar. Nereye biniyorsun?